Hepinizi öldürmeye geliyoruz. Bu sıcak Aralık gününde her şeyin normal olduğunu düşünüyorsunuz değil mi? New York, Paris, Londra, Kudüs, İstanbul ve Mekke'de yaşayan Ademoğulları. Aniden geleceğiz. Hepiniz şoka gireceksiniz. Ne olduğunu bile anlamayacaksınız. Bizler iblisleriz. Deccal'in iblisleriyiz. <laughs> Havadan, denizden, karadan, her yerden saldıracağız. Önümüze gelen her şeyi yok edeceğiz. Sizleri parçalayıp lime lime edeceğiz. Hatta bazılarımız sizleri parçalayıp tüm organlarınızı yiyecek. <laughs> Polisleriniz, askerleriniz, ordularınız, devlet adamlarınız ne yaparlarsa yapsınlar, bizleri durduramayacaklar. Melekler ve cinler size yardım etmeye çalışacaklar. Ama onların da bizden korunmak için yardıma ihtiyaçları olacak. <laughs> Hepiniz umudunuzu bir adama ve onun yanındaki 12 kişilik Türk Bordo Bereli takımına bağlayacaksınız belki de. Size göre Deccal'i ve ordusunu bir tek onlar durdurabilir. <laughs> Nafile. Onları da tek tek öldüreceğiz. Çünkü her yerde olacağız. Mekke, Medine, Kudüs ve hatta Boğaziçi Köprüsü'nü bile işgal edeceğiz. Evlerinize bile gireceğiz. Banyo yaparken, uyurken sizi ve küçücük bebeklerinizi katledeceğiz. Şu an bile yanınızdayız. Odalarınızda bizden onlarca var. <laughs>
Türk Edebiyat tarihinin en görkemli kıyamet romanı. Korku ve dehşet hiç bu kadar heyecan dolu ve sürükleyici olmamıştı. Her sayfayı büyük bir merakla çevireceksiniz. Sinema filmi tadında Kıyamet roman serisinde Deccal'in tüm fitneleri roman tadında deşifre edilecek.
Kıyamet savaşı başlıyor. Cehennemin iblis ve cinleri sizleri ziyaret edecek. Aynalarınızın üzerini örtmeyi unutmayın.
Kaçamazsınız.
Zafer Avşar'ın kaleminden Kıyamet Deccal Geliyor destek yayınlarından çıktı. Tüm kitapçılar, online kitap satış siteleri ve www.kıyametkitabı.com'da.
Kaçamazsınız.